Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda size bilgisayarınıza yeni bir kullanıcıyı nasıl ekleyeceğinizi anlatacağım. Kullandığım sürüm Windows 8, Windows 7'de de aynı şey geçerlidir. Daha eski sürümler için şu anda bilgi veremiyorum. Kullanıcı denetiminden yapacağınız ayarlarla yapabilirsiniz. Eğer Windows XP serisi bulabilirsem size bunu da daha sonra anlatacağım. Hemen işlemimize başlayalım. Başlat menüsüne tıklıyoruz ve buraya kullanıcı yazıyoruz. Herhangi bir yer yok. Gördüğünüz gibi direkt yazmaya başlıyorum. Kullanıcı. Direkt en üstte diğer kullanıcı hesaplarını ekleyin, silin veya yönetim var. Buraya tıklıyorum ve hesap ekle çıkıyor. Hesap ekleye tıkladığım zaman gelen menü zaten beni yönlendiriyor. Bu kişi nasıl oturum açacak diyor. Bunu isterseniz çocuk hesabı varsa çocuk hesabına, çünkü kısıtlı olacaktır çocuk hesabı. Birçok değişikliği yapamayacak. Bu da şöyle bir avantaj sağlayacak. Bilgisayarınızın bozulmasını engelleyecektir. Normal bir kullanıcıysa normal bir kullanıcı e-posta adresi giriyorsunuz. İleri dediğinizde otomatikman kullanıcınızı eklemiş oluyorsunuz. İşlem gördüğünüz gibi oldukça basit. Aynı şekilde aynı menüden hesapları kaldırabilirsiniz. Burada daha sonra eklediğiniz hesaplar alt alta dizilecektir. Üzerine tıklayıp direkt yönlendirmelerle hesabınızı da kaldırabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.